Ayrılıyoruz. Yeni randevumuzsa Rıfat Said'le. Balkan ülkelerine yayın yapan tek uluslararası gazetenin imtiyaz sahibi olan Rıfat Bey, Balkanlarla ilgili bir dergi de yayınlıyor.
Ailem Kosova'dan Türkiye'ye göç etmiş. bin dokuz yüz elli altı göçmeniyiz. Ee, Kosova'dan e, buraya gelirken önce e, Buca'ya, Şirinye'ye taşınıyorlar. Daha sonra bulunduğumuz mevkide e, hizmete başladık. Ben e, Çukurova Üniversitesi İngilizce İktisat mezunuyum. Balıkesir Üniversitesi'nde Avrupa Birliği üzerine yüksek lisansımı tamamladım. E, uzun yıllardır gazetecilik mesleğini sürdürüyorum. Değişik gazetelerde köşe yazıları, editörlükler yaptım. Bugün kendi gazetemizi e, kurduk. Balkan Günlüğü Gazetesi. Balkan Günlüğü Gazetesi önemli hizmetlere imza atıyor. E, bin dokuz yüzlü yıllarda kurulan değişik Balkan gazeteleri vardı ama Türkiye'deki ilk e, Türkçe gazete, Balkanlar hakkında ilk Türkçe gazete Balkan Günlüğü Gazetesi olarak e, gözükmektedir. iki bin yedi, yirmi üç Aralık iki bin yedi tarihinde hizmete başlayan Balkan Günlüğü Gazetesi bugün yedi Balkan ülkesinde e, dağıtılmaktadır, okunmaktadır. Ama daha da önemlisi Bosna'da ve Kosova'da okunan tek Türkçe gazete olma özelliğidir. Biz Balkan Günlüğü Gazetesi'ni iki yıldır devam ederken diğer bir taraftan derginin de ihtiyaç olduğunu gördük. Bir aylık dergi de gerekiyordu. Biraz daha bilimsel, biraz daha stratejik. Bu amaçla arkadaşlarımızla bir istişare yaptık ve e, Balkan Strateji Dergisi'ni e, kurduk. Balkan Strateji Dergisi aylık Türkçe, İngilizce olarak yayınlanıyor. E, bin adet, ilk planda bin adet basılıyor. Tüm yabancı elçiliklere, dış misyon şeflerine, e, yurt dışındaki Türk temsilciliklerine ve aynı zamanda Türkiye'deki tüm e, dış temsilciliklere bu dergi gönderilmektedir.
Sevgili seyirciler, Balkanlar ve dış politika konusunda uzman on beş yazar, tarihçi ve akademisyenin yazılarının yer aldığı gazeteden ayrılıyoruz ve böylece bir programımızın daha sonuna geliyoruz. Gelecek haftaya kadar mutlu olun, mutlu kalın.